Evet, Konya Taşan Makine 27 Ağustos 2022. Ankara'dan daha önce bizden makine alan abim ve ablam, organizasyoncu olan abim ve ablam. Evet, tüplü makine istedi. Bu makine sizin makineniz arkadaş. Hazır konu mankenimiz. Abim Manisa'dan Akhisar'dan geldi. İkinci makinesi almak için geldi. Hazır o yapsın, ben de çekeyim işte. Heh. Şekeri %60'dan fazla doldurmuyoruz. Ankaralı abim ablam. %60'dan fazla değil, %100'den bile fazla doldur. Ama yukarıya yapışır, aşağı düşmez. Pürmüz tabancası, alev tabancası nerede? Zemin katta, bodrum katında. Ha, aşağıdan veriyor. Elektrikli gibi değil. Ha, bize bodrum katında şeker lazım. Eğer ki şekeri fazla doldurursanız zemin kat boş kalır. Kenarlara yapışır, üste yapışır. Ha, şeker dök abi. %60'dan fazla doldurma. %60'dan fazla doldurma. Hah, %50-60. Yeter. Oo, yeter. Hah. Ve kafanın buradaki krom teller elinizi keser. Dikkat edin. Kafaya elinizi değmeyin abla. Şey yapın yani. Bir şey olmaz. Kimseye bir şey olmuyor elhamdülillah ama keser yani, bıçak gibi. Evet. Şeker dökmekte geç kalırsan üretim bir yarım dakikalığına zayıflar. Niye? Buz gibi şekeri sıcacık kafaya dökünce kafayı soğutursun. Şeker bitmeden şeker dökeceksin. Zaten abim ne diyor? Bir daha söyle. Şekeri zamanında dökeceksin değil mi bak?
Aynen. Şekeri orantılı dökecek.
Evet.
Azalmayacak, çoğalmayacak. Aynı oranda duracak.
Belli bir seviyede tutmaya çalışacaksın. Evet. Ve de abim iki elle çalışıyor. Çalışma. Kötü örnek olma. Tamam mı? İki elle çalışmak yok. Hah, mükemmel yapıyorsun. Mükemmel. Mükemmel. Evet, mükemmel. 90 tut. Kazandan az bir şey çık. Heh. Ve yat biraz. Sağ dizinin oraya yat. Açılı yat. Sağ dizin. Açılı yat. Neresi zayıfsa oraya sar. Neresi zayıfsa oraya sar. Bak oraya sarıp durma. Zayıf yere sar.
Uzatıyoruz. İnce uzun.
Evet. Çok çok güzel. Gerçekten güzel yapıyorsun. Çok güzel.
Çok yerde iyiydi.
Gerçekten güzel.